Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Zillet ifşa oldu, Kılıçdaroğlu liderliğindeki altılı ittifakın onay makamı Alman Büyükelçisi çıktı. Yazar Hüseyin Likoğlu, C H P lideri Kılıçdaroğlu altılı ittifakın bildirisi için Alman Büyükelçi ile görüşmesi ve C H P'li İ B B Başkanı İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile yakınlaşmasını, Altılı Masa'da Brexit gölgesi başlığıyla köşesine taşıdı. Yeni Şafak yazarı Hüseyin Likoğlu'nun küresel güçlerin Türkiye'de muhalefete biçtiği rolde yaşanan eksen değişimine dikkat çekti yazısı, Yuvarlak Masa'nın altılısı yirmi sekiz Şubat'ta açıklayacakları güçlendirilmiş parlamenter sistem için bir araya gelmiş fakat övdükleri sistemi anlatan bir metin ortaya koyamamışlardı, o tarihteki toplantıyı ortak bir bildiriye imza atarak sonlamışlardı, bildiri bol bol A B ve Avrupa Konseyi vurguları içeriyordu. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin konu edildiği bildiride haddinden fazla Avrupa Birliği vurgusu yapılması ise dikkat çekiciydi. Bu A B soslu bildirinin perde arkası İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bomba açıklamasıyla bambaşka bir boyut kazandı. Soylu, bildiri metninin imzalanmadan önce C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu tarafından emekli bir büyükelçi eliyle A B üyesi bir ülkenin Ankara Büyükelçisi'ne iletildiğini, metnin gerekli düzeltmeler yapıldıktan sonra ilin edildiğini söyledi. Soylu bu iddiasının ısrarla yineledi, meydan okudu ama Altılı Masa'nın müdavimleri duymazlıktan gelerek konuyla ilgili açıklama yapmadılar, ne inkar ne de ikrar ettiler, sadece karanlıkta mezarlıktan geçerken korkan ve yüksek sesle şarkı söyleyerek korkusunu yenmeye çalışan adam pozisyonunda kaldılar. Aradan aylar geçti, hala Altılı'dan ses yok, tahminimce unutulması için sahurlara kadar dua ediyorlardır. Duaları kabul olur mu? Bayramdan sonra göreceğiz. Diyeceksiniz ki, niye bu kadar çok Almanya hatırlatması yapıyorsun? Niyesi şu, Kılıçdaroğlu, Altılı Masa bildirisini Alman Büyükelçisi'ne kontrol ettirdi. Ne var bunda? Kılıçdaroğlu başından beri Almanlarla iş tutuyor, bildiriyi Alman Büyükelçisi'ne kontrol ettirmesi çok mu garip? Dediğinizi duyar gibiyim, evet, bu konuda da haklısınız, lakin işin başka bir boyutu var. Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile yanıp tutuşan Ekrem İmamoğlu, gelecek tepkileri umursamadan kar küreme aracı eskortluğunda kiminle yemek buluşmasına gitti. İngiltere Büyükelçisi'ne, şimdi dikkat, Türkiye'de iktidarın değişmesini hem Amerika Birleşik Devletleri hem de İngiltere istiyor, A B adına da Almanya istiyor. Erdoğan karşıtlığında hemfikirler, ancak aday konusunda hemfikir değiller. İngiltere malum Brexit ile A B'den ayrıldı. Yeni bir arayışta, dolayısıyla kendine yoldaşlık yapacak aday peşinde, Almanya, A B'yi ayakta tutmak istiyor ve kendine candaş aday istiyor, Amerika Birleşik Devletleri ise her zamanki politikasıyla her yere oynuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.